Bediha yemez. Yok, pişmanlık duyduğum bir şey yok. Ne olabilir ki? Güzel geçmedi. Filistin'den dolayı zaten çok üzgünüz. Hani ama pişmanlık duyduğum bir şey yok. Yani hani bu şunu keşke yapmasaydım, bunu yapsaydım değil. Üzüntüyle, sıkıntıyla geçti biz de onlarla birlikte. Ama son anda bu Suriye'nin halinden dolayı çok mutluyum. Bir bayram yaşadık yani, Suriyeli kardeşlerimiz gittiler. İnşallah darısı Filistin'in başına.
Mehmet Şakir, emekliyim. Valla en pişman olduğum şey zamlardan çektiklerimizdir. Artık bitsin bu zamlar diyoruz. İnsanlar artık rahat bir yaşam standartına, işçisi, emekçisi, her şeyle yeni bir dönem, yeni bir şeyle girelim diyorum ama çok zor biraz Türkiye'de. Valla umutluyum desem umutlu olmak istiyorum ama maalesef umut görünmüyor. <laughs> Görünen köy kılavuz istemez misali ya. Ondan yani bilmiyorum, bir umut inşallah 2024'de aramayız. Ama maalesef arayacak gibi görünüyoruz.
Zafer İkiz. Hiçbir şeyden pişman değilim. Hükümetten pişmanım. Hiçbir beklentim yok.
Necip Ercanlar, buradaki Saadet Özdemir Okulu'ndayım. Öğrenciyim. Galiba derslere az çalışmam olabilir. Orasını bilmiyorum ama yeni yılda yapacak çok farklı şeylerin hayalini kuruyorum. Öncelikle yeni yılda ben diyet yapmayı planlıyorum. Sonra işte güzelleşmeyi falan planlıyorum. Onun dışında başarılı olur muyum bilmiyorum ama farklı hobiler edinmeyi planlıyorum. Kitap okumak zaten var aklımda ama kitap okumanın dışında işte koleksiyon dizmeyi planlıyorum.
Yani kötü iyiye giden bir şey yok. Hep geriliyoruz. İlerleme yok. Maddi sıkıntı, ekonomi sıkıntı. Yani ticari olarak sıkıntılarımız var. Umut ediyoruz ama her sene başka bir şeyler çıkıyor maalesef.
<laughs> Ya hepsi pişmanlıktır kızım yani.
Mehmet Karaca. Pahalılık, başka bir şey yok. İnsanlar zalim olmuş, insanlar. Pahalılık da yapan insanlar gene. İnsanlar zalim olmuş. Yoksa güllük gülistanlık cennet bir vatanımız var ama yalan. Hain çok içimizde, hain çok. Bu cennet vatanda hangi dünya hangi memleketinde dört mevsim var? Bizde dört mevsim var çok şükür. Ama kıymetini bilmiyoruz. Yanımızda görüyor gene ayılmıyor yani. Ha Suriye, Irak, Filistin, Allah yardımcıları olsun. Bak bizim insanlarımız şükür nedir bilmiyorlar.
Ahmet Karaçizmeli. Sıkıntılı. Yok, öyle bir anım yok. En çok bir herhangi bir anım yok. Yaptığımız şeyleri bilinçli olarak yaptığımız için pişmanlık duyma gibi gereksinimi duymuyorum yani. Hayırlısını diliyorum yani. Daha güzel bir ekonomi, daha güzel bir hayat. İnsanların üzülmediği, savaşların olmadığı. O tarz başka bir şey dileğimiz yok yani.
Adım Kadir, soyadım Kaçan, Birecik'teyim. Urfa Spor'da oynuyorum. Haşim İzol diyelim, Şanlıurfa Spor Kulüp Başkanı. Hak edilecek bir insan değil. Bunca şehir, belediye başkanı, milletvekili olsun hepsi takıma destek veriyor ve o takıma destek vermiyor. Şu anda da eski başkanımız Emin Yetim takıma gelen bütün yeterli ve yetersiz olarak hani elinden gelen desteği veriyor. Bu kadar, teşekkür ederim.
Halil Güneş. Emekliler olarak zor durumdayız.
Doğru konuşacak emekliler zor. Ben şahsım değil, bütün emekliler. Benim maaşım düzgün çok şükür ama diğer emeklilerin durumları perişan.